Selamlar YouTube. Yeni bir günden daha herkese selamlar. Ee, hala Bremerhaven'dayım. Hatta limandayım şu anda, gemiye katıldım. Görmüş olduğunuz gibi gene bir gemi kamarası. Şimdi size gemi kamarası tanıtımı yapacağım. Ya gerçi biliyorsunuz çok da fazla hani gemi kamarasının tanıtılacak bir yeri yok. Bir tane tuvalet, bir yatak, bir de işte oturma grubu vesaire. Ee, bu gemimizin şöyle bir özelliği var. Bu gemi yeni bir gemi. Yaklaşık iki buçuk üç ay oldu tersaneden çıkalı ve ben e, ilk seyirlerinden bir tanesine katıldım. Yani katılıyorum şu anda ee, ve Buz Denizi'ne doğru, yani Kuzey Denizi'ne, Baltık Denizi'ne doğru gideceğiz. Şu anda hali hazırda Mayıs olduğu için hani çok fazla hava sıcaklığı vesaireden dolayı buz olacağını zannetmiyorum ama ilerleyen günlerde göreceğiz zaten. Kanalı izlemeye devam edin. <laughs> Bu yeni videoları da kaçırmayın diyeyim, hemen <laughs> eklemiş olayım. Neyse, e, çok fazla soruyordunuz işte gemi videoları gelecek mi edecek mi diye. İşte iki haftalık bir seyir olacak benim için de. Değişik yerlere gideceğiz bu sefer. Umarım beğenirsiniz bu seriyi de. E, ondan sonra da e, normal akışımızda tekrar gemili videolarla devam edeceğiz bugünden sonra. E, bu arada gemi kamarasını tanıtmadan önce bir şey daha söyleyecektim. Unuttum. <laughs> Gemi kamarasıyla devam ediyoruz. Gemimiz arkadaşlar Çin yapımı ama Japon standardıyla üretildiği için böyle bir yatak, geniş dolap. Zaten eşyalarımı vesaire hemen yerleştirmedim. Sadece montları vesaire koyduk, işte attım tişörtü. Genel olarak temiz bir gemi. Zaten sıfır kilometre. Burada hemen zaten çantalar var, işte raflar var, televizyon var, kabloları vesaire var ama tabii daha uydu sistemi bağlanmadığı için gemiye şu anda bir uydu sisteminden herhangi bir şey seyredemiyoruz. Sadece bunu artık şeyde kullanırız. Bilgisayarı H D M I ile bağlayıp videolarda. Burası da tuvalet, banyo, işte küçük bir alan zaten. Manzaraya gelecek olursak bu gemide iki tip kamera var. Bir tanesinde tavanda üçgen şeklinde şey var. Diğerinde de böyle dışarıya bakan cam var. Ben bunu tercih ettim. Bu arada gemilerde perdeler bu şekilde oluyor. Arkası şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama siyah. Yani bunu kapattığınız anda gündüz bile olsa dışarıdaki ışığı almıyor. Öyle değişik bir şey. Karşıda da gemiler vesaireler var halen operasyonda. Ya burası çok büyük bir liman olduğu için şurada bir, iki, üç gemi var. Önümüzde dört, beş, altı tane şu anda gemi yüklemesi yapılıyor Almanya'da. Güzel bir gün dışarıda, ilk defa güneşli ve serin olmayan bir gün ama tabii her gün böyle olmuyor.
Neyse, bu videomuz da böyle olsun. Gemi kamarası tanıtımıyla. Bugün epey yorgun olduğum için e, bayağı bir koşturmacalı geçti. E, bir duşa girerim, ondan sonra da yatarım herhalde. Gece de zaten kalkış olacak. Ondan da videolar çekmeye çalışırım. Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim arkadaşlar. E, devam edeceğiz. Videoyu izlemeye devam edin.